We take twenty-three thousand breaths a day, trying to get oxygen.
Günde ortalama yirmi üç bin defa nefes alırız. Nefes almadan en fazla üç beş dakika yaşayabiliriz. Biz beş saniye oksijensiz kalsak bir şey olmaz ama oksijen elementi beş saniyeliğine dünyadan çekilse ne olur? Araba sürerken benzininiz hiç bitti mi? Benzin bittikten birkaç saniye sonra araba birkaç defa öksürür ve motor durur. Oksijen bizim benzinimiz gibi. Biz nefes almasak da birkaç dakika motorumuz çalışır. İdare ederiz ama dünyada her şey alt üst olur. Biz nefes aldığımızda bize hayat veren oksijen elementinin bir başka görevi dünyayı zararlı ışınlardan korumak. Güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınlar var. Dünyayı bunlardan korumak için özel bir zırh gerekiyor. İşte bu zırh da oksijenden yapılıyor. Bu bizim nefes aldığımız oksijen. Bu ise ozon tabakasını oluşturan üç oksijenli moleküller. Trioksijen de deniyor. Nefes alırken bize hayat veren oksijen güneşten gelen zararlı ışınları engellemek için şu şekle giriyor. Oksijenler arasında yüz on altı nokta sekiz derecelik açı ve bir nokta iki yüz yetmiş sekiz angstromluk mesafe vardır. Bu ölçüler çok kritik. Oksijenler bu formata girdiğinde ozon tabakası oluşmuş oluyor. Oksijenin ortadan kalkması ozon tabakasının ortadan kalkması demek. Ozon tabakası kalktığı an dünya üzerindeki her şey güneşten gelen ultraviyole ışınlarla yanıp kavrulur. Ultraviyole B ve ultraviyole C ışınları ölümcüldür. D N A'mız bozulur, cilt kanseri oluruz. Peki oksijen eksildiğinde deniz ve okyanuslar ne olur? Su iki hidrojen bir oksijenden oluşuyor. Elektrolizle laboratuvarlarda ayrılabiliyor. Oksijen eksildiğinde hidrojen atomları anında gaz olarak buharlaşır. Yeryüzünün üçte ikisini kaplayan sulardan oksijen eksildiğinde hidrojen atomları anında gaz olarak buharlaşır. Yeryüzünde en çok kullanılan malzeme betondur. Betondaki bağlayıcılığı oksijen sağlıyor. Oksijen yok olduğunda tüm binalar yıkılır. Barajlar çöker, yollar yıkılır. Her şey tozdan ibaret kalır.